Şimdi ne yapalım efendim? Dün gece çekilen sıcak haberleri ekrana getirelim. Bakalım kameralarımıza kimler takılmış.
Merhabalar.
Ama rica Ama bir şey diyeceğim.
Evet efendim, hayırlı uğurlu olsun yeni filminiz.
Öyle bir şey yok ya. Beyefendi.
Teoman'la birlikte oynayacaksınız.
Hey beyefendi. Ya yok, bitti, çektik, onun partisi vardı. Onu topar.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Çok mersi, çok naziksiniz.
Hı hı. Çok da kapaktaki fotoğraflar konuşuldu. Aslında çok beğenildi. Vermiş olduğunuz pozlarda. La Casa de Vanessa olması lazım. Doğru mu telaffuz ediyorum?
Raisa Vanessa.
Raisa Vanessa. Konusu da La Casa de Papel'in kısa film versiyonu olacak sanırım.
Yok, bitti. Yani şu an halihazırda günlerdir sosyal medyada izleyebileceğiniz bir içerik.
Hı hı. Teoman'la oynamak nasıldı peki? Beraber aynı rolleri paylaştınız. Nasıl bir karakterde göreceğiz?
Ya böyle bir devamı yok. Sen sürekli bir devam var gibi soruyorsun. Bu 7 dakikalık bir kısa filmdi.
Hı hı.
Çektik. Yayınlandı bugün. Partisi oldu. Bitti.
Son olarak da afişle ilgili bitirelim o zaman.
Yani
Afişi soralım, bitirelim o zaman vermiş olduğunuz pozları. Ondan sonra da bitirelim röportajımızı.
filmden bir kareydi.
Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok mersi.
Merhaba, nasılsınız? Doğum gününüz kutlu olsun.
Aa, doğum gününüz kutlu olsun.
Doğum günü hediyesi galiba. Evet. Nasılsınız? İyi, teşekkürler. Geçtiğimiz günlerde de tartıştığımız dair haberler çıkmıştı. Bir doğruluk payı var mı Merve Hanım? Ekim'in başında da evleneceksiniz. Hazırlıklar nasıl gidiyor onu soralım.
Evli arkadaşlarınızdan tavsiyeler alıyor musunuz Merve Hanım?
Yok, doğum günüm ya, ne olur benim var mı işim?
Kaç oldunuz? Onu öğrenseydik. 18, 18, 18.
22. Teşekkürler, sağ olun.
Bozmayın, çok güzeldi ya uyanın.
Bir ben korktum valla. Günay Hanım, Oya Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. İyiyiz.
Sağ olun, teşekkürler. Biz de çok kısa konuşabilir miyiz? Sizi böyle bir arada gördük, hoş sohbet edelim. Siz de çok, çok, çok güzel hoş sohbet ediyordunuz. Biz de eşlik edelim dedik sizlere.
Evet. Rica ederiz.
Neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor efendim? Oya Hanım, sizden başlayalım.
Oyan lütfen. Oyan lütfen. Her şey çok güzel. <laughs> Demekle iyiyiz. Çok keyifliyiz.
Aha, aha,
Çünkü çok sevdiğim Günay'ımla bugün beraber böyle kendimize bir zaman ayırdık.
aha. Hı hı, hı hı.
3-5 aydır görüşemiyorduk. Biz çok sık görüşürüz. Birbirimizi çok severiz. O yüzden keyifli bir akşam yaptık böyle. Kendimize ayırdık.
Günay Hanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Yani çok Oya abla benim için çok kıymetlidir. Öyle biraz vakit ayırdık birbirimize.
Hı hı.
Konuşacağımız konular vardı. Oturduk konuştuk, onları hallettik. <laughs>
Ay, her şey çok keyifli yani bu akşam.
<laughs> Birazcık bahseder misiniz? Neler konuşuldu masalarda?
Yani
Biz Oya abla da çok yoğun bir tiyatro sezonu geçirdi.
Hı hı. Hı hı.
İşte biz de Baba Sahne olarak öyle.
Hı hı.
Yeni projelerimizden bahsettik.
Hı hı.
Oyunlarımızdan bahsettik.
Hı hı. Evet, Oya Hanım.
Öyle.
sonra özel şeylerden bahsettik.
Her şey çok güzel. Evet, sadece oyun olmaz
<laughs>
Onu size söylemek istemiyoruz.
tabii. Oyunculuk olmaz yani.
<laughs> Az sonra.
Az sonra. Efendim Bodrum'daydınız. Tatil nasıl geçti Oya Hanım? Tatilden konuşsak.
Tatilim çok iyi geçti. Şükür Allah'a.
Hı hı.
Gayet iyiydi. Sağlığımız yerindeyse her şey çok güzel diyelim.
Çok ufak da bir...
Ay geri geri gitmem ben çok korkuyorum ne olur.
Ama...
Tamam, tamam.
Duralım biz sen istediğin zaman.
Ah, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Efendim çok ufak da bir trafik kazası oldu. Yanlış anlaşıldı belki ama onun son durumu ne onun?
Ne olabilir ki sence? <laughs> Ne olabilir ki?
Evet.
Burada olduğuma göre ne olabilir ki? Yani o biraz abartılmış bir şeydi.
Aha.
Geldi geçti diyelim, halloldu diyelim.
Halloldu. Halloldu.
Diyoruz.
Son olarak da efendim ama çok güzel. Son olarak da biliyorsunuz gündemde Johnny Depp Amber Heard boşanma davası vardı.
Evet.
İzleyenler de dediler ki işte bizim de Oya Başarımız, devam kocamız vardı ekranların önündeki.
Onlar da kavga ettiler bir de.
Oralara girme, oralara.
Siz neler <laughs> Siz takip edebildiniz mi, görebildiniz mi?
Gel gel hadi. Tamam tamam.
Ben Amber Heard.
Tamam. <laughs> Peki çok teşekkürler, sağ olun. Merhaba Rüzgar Bey, nasılsınız? Rüzgar Bey, geçtiğimiz günde Asmalı Mescid'deydiniz. Aman lütfen.
Belki bir sevda türküsünde vurulurdum. Gel künyemi al dağlardan.
Beyoğlu'nda bir tramvay raydan çıkmış o ay. Yıkıldı gitti içimizdeki saray. Vay ki aşkımıza vay.
Açık değil şu an.
Evet, şu an açık.
Evet.
Yo, şuradan şöyle yürüyerek devam edebilirim.
Evet.
İyi akşamlar.
Biraz sohbet edelim beraberinde. Tamam, oraya bekliyoruz efendim. Gezi hakkında biraz konuşalım.
Neler söyleyeceksiniz? Biraz da sohbet etseydik nasıl geçti?
Lansmandı.
Çok güzeldi. Ben fazla kalmadım, eve dönüyorum. Yarın sabah erken kalkacağım çünkü. Setim var.
Evet.
Öyle.
Seti sorsaydık nasıl gidiyor, yeni sezonla başladı.
Çok güzel. Başladık valla. Evet.
Evet, yazı nasıl geçirdiniz birazcık?
Güzel. Ben böyle birazcık yurt dışı yaptım. Birazcık Fethiye yaptım. Genelde İstanbul'daydım. Güzel geçti. Güzel. Sizin nasıl geçti?
Bizim de çok güzel geçti.
Yoğun mu geçti? Çeşme Bodrum muydu?
<laughs> Yoğun bir trafik başlıyor.
Evet.
Nasıl bir sezon olacak sizin için?
Heyecanlı, çok tatlı. Eğleniyoruz. Güzel geçiyor. Güzel geçiyor. Yoğun tabii bir taraftan.
İzleyicinin beklentisi hep oluyor.
Evet, izleyici çok seviyor Yasak Elma'yı. Ben de orada olduğum için çok mutluyum. Güzel.
Sürekli de hep kadroda değişiklikler oluyor.
Her sene son sezon olacağı söyleniyor.
Evet, çünkü seyirci çok seviyor, bir türlü bırakamıyorlar. Aynen.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Bay bay.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Çocuklar bir çekilin bir arabada.
Tamam.
Tabii.
Bırakalım.
Bekliyoruz Seda Hanım.
Siz de bizi kırmazsınız, konuşursunuz vallahi. Tamam. Tamam beyler, insin. Tatil nasıl geçti? Tatil
çok güzel geçti. Vallahi dolu dolu tatilimizi yaptık maşallah. Allah içimize sindirsin. Ondan sonra sezon bizim erken başladı. Geldik programa başladık. Çağlar'ın programları var. Konserleri var. Ona gidiyorum. Oh doyasıya eğleniyorum. Kurtlarımı döküyorum. Sonra eve.
Biz de izliyoruz zaten Çağlar Bey'in sahne performansının yanında oluyorsunuz.
Çok iyi geçiyor.
Sahnede siz de görüyoruz.
Harika, evet. Ben onun sesine de sahnesine de bayılıyorum. O yüzden kendim sahne almıyorum bu ara. Eşimi sahnede dinlemek, o zevki yaşamak için. Ben adamları Çağlar sayesinde tanıdım. Çok da sevdim.
Evet, devamlı konserlerini
Evet, devamlı konserlerini ve arabamızda da adamları dinliyoruz. Çağlar çok seviyor. O sevince sürekli onları dinlediği için benim de dikkatimi çekti. Sonra tanıştırdı beni. Solistleri Tolga'yı çok sevdim. Adamları seviyoruz. Değil mi?
Şimdi Birazdan da dinleyeceğiz bakalım.
evet.
Evet, son olarak konuşmadığımız efendim olaylar var, şeyler vardı. Evlilikten sonra havada kalan sorular vardı. Onları da size sormak istiyoruz. İşte Oğulcan Engin'in açıklamaları var.
Evet, her adamların konseri çok güzel. Hiçbirini kaçırmıyoruz. Çok seviyoruz. Siz de seviyorsunuz. Hadi, hadi biraz.
Magazin dünyasında gündemi belirleyen ikinci sayfada magazin turuna çıkıyoruz. Önce gecelerdeyiz. Pelin Akil direksiyonda, eşi Anıl Altan yan koltukta keyif sürdü.
Pelin Hanım, Anıl Bey iyi akşamlar. Pelin Hanım nasılsınız? Merhabalar, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim tv8.
Trafik açılıyor, kornalar başlıyor.
Dizi çekimleri nasıl geçti?
Arkayı kapatmıyor muyuz şu anda?
Oyuncu kadrosuyla.
Gayet güzel geçiyor, her şey çok iyiye gidiyor. Umarım seyirci de dizimizi beğenir. Biz tam gaz çalışmaya devam.
Arkada trafik var.
Bebek'teyiz. Kadir Doğulu dizi çekiminde.
Eşim zaten aynı sette olmayı deneyimlemek eşim olarak ilk defa ve çok memnun edici ama eşim olmasından ziyade Neslihan gibi yetenekli, çok disiplinli ve herkes tarafından sevilen bir oyuncuyu da partner olarak aynı seti paylaşmak bambaşka bir deneyim.
Kadir Doğulu çok heyecanlı.
Avantajlı, daha dezavantajını hiç görmedim. Neslihan'ın eşimle, sevgili eşimle aynı sektörde olmaktan, aynı sette olmaktan dolayı hiçbir zaman bir dezavantaj yaşamadım. O yüzden burada da avantajlarını yaşayacağımızı biliyorum.
Bu dizide ona eşi Neslihan Atagül ve Tuğba Ünsal da eşlik ediyor.
Medeni bir grup, birbirlerini çok iyi anlamaya çalışan ve anlamak üzere bir araya gelen bir grup. O yüzden kişisel ilişkilerde her şey yolunda. Karakter çıkartma dönemi her zaman sancılı ve streslidir. Onları da onlara soracaksınız ama ben çıkarttıklarından çok memnunum ve razıyım. Çok güzel gidiyor. O uyumu çok hızlı yakaladık.
Fenerbahçeli eski futbolcu Diego Lugano bir dizi estetik operasyon için İstanbul'a geldi.
We are with you. What did you say in Turkish? Turkish Fenerbahçe fan. Okay, thank you.
Ha, Lugano estetik, welcome to Turkey.
Hospital.
Asmalı Mescid'de bir hanımefendiyle yemekte görüntülediğimiz Lugano, yanındaki hanımefendinin yakın arkadaşı olduğunu, kendisinin evli olduğunu belirtti.
Evet Lugano, gir gir gir.
Lugano is your friends, is an answer for us.
Selda Bağcan Harbiye'de sahne aldı. Selda Bağcan sosyal medyada kendi görüntüsünü görünce bir eleştiri yaptı. Bu dijital çağ hepimizi edepsiz yaptı.
Bana dediler ki aman çok konuşma, kibar ol dediler. Ben de şimdi TikTok diye bir şey var ya. Arkadaşlar yapmışlar o TikTok mu, MikTok mu her neyse. Bir baktım, seyrettim, ne kadar antipatik olmuşum, aman Allah. Yapmayın dedim, yapmayın bari güzel bir şeyler bulun, esprili bir şeyler. Neyse bu defa yapmışlar. Ama ben bugün de onlara bir malzeme vereceğim. Bir şeyler anlatacağım çünkü yükseliyormuş o neyse o yükselen şeyler. <laughs> Bu dijital çağ hepimizi vallahi edepsiz yaptı.
Selda Bağcan'ı izlemeye gelenler arasında Semiramis Pekkan ve sevgilisi de vardı. Sevgililer konsere el ele geldi. Yanlış koltuğa oturdular.
Semiramis Hanım.
Pardon. Semiramis Hanım.
Çok sahne, evet, orkestra da geldi. Tamam, sakin. Evet, Semiramis Hanım.
Yıllar önce yıldız bir oyuncuydu Semiramis Pekkan. Yapımcılar onu kardeşi Ajda Pekkan'a rakip olarak sahneye çıkardı. O da gidip Ajda Pekkan'dan öncesinde izin almıştı. Bir anda yıldızı parladı. Semiramis Pekkan yıllar önce Ajda Pekkan'a seni bu hayattan kurtaracağım diye bir şaka yapmış. Bu şakalaşma yıllar sonra ortaya çıktı.
Ben sizi kurtaracağım artık, sahnelere ben başlıyorum diye.
Evet, gülüşüyoruz öyle. Çekip kurtaracağım seni bu hayattan diyorum.
Şu anda peki Ajda Hanım nasıl, sizden öğrenelim? Neler yapıyor? Sağlık durumu nasıl? Ajda Hanım nasıl sizden öğrenelim?
Gayet iyi, Allah'a bin şükür, gayet iyi. Her şey çok iyi. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
İyi günler.
Soner Sarıkabadayı birçok ünlü isme beste veren, üreten bir sanatçı. Kısaca hatırlayalım mı? Murat Dalkılıç, Sertab Erener. Bir bestecinin diğer şarkıcılara şarkı paylaşmasını en güzel hangi cümle tanımlar sorusuna Sarıkabadayı'dan şiir gibi bir açıklama geliyor.
Birlikte bir yola çıkarken oyuncaklarımdan bir tanesini paylaşıyorum aslında. O insanlar da o kadar güzel oynuyorlar ki o oyuncaklarla. Hani bu kadar çok insana o şarkıları söyletebilmek, sadece ben seslendirerek bunu başaramayabilirdim. O yüzden sizin vesilenizle tekrardan bütün çalışmış olduğum herkese teşekkür ederim.
Soner Sarıkabadayı'nın eşi Camelo Lopez ve çocuğu Hasan Matias'la mutlu bir yuvası var. Eşi de konserdeydi. Soner Sarıkabadayı'nın sahne hayatı da şahane gidiyor. Yeniden baba olmayı düşünüyor mu?
Oğlunuzla geçirdiğiniz vakit önem arz ettiği için tekrardan bir baba olma duygusu hissi veriyor mu size?
Yani şöyle, oğlumla geçirdiğim vakit benim daha evvelden bekleyebileceğim ya da kendimi hazırlayabileceğim bir vakit değilmiş. Hani ben biraz kendime göre mental olarak kendimi hazırlamaya çalıştığımı düşünüyordum ama yaşamadan onu bilemiyormuşuz. Çok şükür tabii ki. Allah herkesin yavrusunu bağışlasın bu arada söyleyeyim. Baba olduktan sonra birazcık daha tabii ki insanın aynı şeyi bile gördüğü açı değişebiliyor. Çok mutluyum ama bu anlamda. Allah'ın bunu nasip ettiği için çok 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 şükür olsun.
Maslak'tayız. Yeni aşıklar Pınar Deniz ve Kaan Yıldırım, Demet Akbağ'ın rol aldığı Aydınlık Evler tiyatro oyununu izlemiş. Yüzler gülüyor.
Kaan Bey merhabalar, nasılsınız? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Aydınlık Evler tiyatrosu nasıl geçti?
Evet, evet.
Güzeldi, çok güzeldi. Demet Akbağ'ı izlemek, Salih'i izlemek, bütün oyuncuları izlemek çok güzeldi.
Pınar Deniz, Demet Akbağ'a bayılmış. Kaan Yıldırım da sevgilisi Pınar Deniz'in her haline bayılıyor. Değerli izleyenler, magazin dünyasında birbirinin ucuna değmeden yaşayan ünlü sayısı bir elin parmaklarını geçmez. Lütfen dikkatle izleyin. Kaan Yıldırım, Pınar Deniz'den önce Hande Erçel'le sevgiliydi. Bu aşk kısa sürdü. Kaan Yıldırım bugünlerde Hande Erçel'in yakın arkadaşı Özge Gürel'le yeni bir dizide rol alacak. Eski sevgilisinin kankası rol arkadaşı oldu anlayacağınız.
Yeni dizi Sipahi hayırlı olsun diyelim.
Vallahi çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Partneriniz Özge Hanım'la birlikte.
Evet, Özge çok sevdiğim bir arkadaşım. Zaten Serkan da öyle beraber çalışmıştık. O yüzden onunla çalışmak çok konforlu ve keyifli olacak diye düşünüyorum. Çok severim ikisini de.
Set başladı mı? Çekimler başladı mı?
Daha başlamadı. Ekim gibi başlayacağız. Böyle.
Pınar Deniz muhabirlere siz bizim gittiğimiz her yere gelecek misiniz diye bir soru soruyor ancak bilmediği bir kural, burada soruları biz sorarız. Ne zaman evleneceksiniz?
Siz bizim her gittiğimiz yere <laughs> gelecek misiniz arkadaşlar diye.
Evet.
Son olarak ilişkiyi soralım. Çok güzel giden bir ilişkiniz var. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili? Söylemek istersiniz. Neler söylemek istersiniz?
Bir evlilik düşüncesi var mı? Olur mu?
İleriye dönük bir düşünceniz var mı?
Pınar Hanım belki bir teklif bekliyordur.
Hayır öyle.
Dostlar. Çok iyi giden bir ilişkimiz var. Çok da mutluyuz. Böyle her dakika da bir yerden.
Evet, yorumları alalım Açelya'dan.
Hadi.
Yani o kadar vakıf değilim, çok bilmiyorum ama güzel görünüyorlar. Sevgi, aşk güzel şey bunlar. Öğrenecekleri kadar yaşayacaklar bu hayatta birbirlerinden ne öğreneceklerse. Bazen hep biz bitiyor diyoruz ya, yani aşklar bitti.
Evet.
Bazen bence o kadar demek daha doğru, o kadarmış.
Evet.
Hani bitmek değil, öğrenecekleri kadar, yol alacakları kadar alacaklar bu hayatta.
Enerjileri şu an yüksek çünkü daha cicim günleri değil mi?
Çok güzel, ne güzel, Ne güzel.
Evlilik sorularında biraz terliyorlar ama hani evlenirler mi bilmiyoruz. Şunu söyleyelim, ailelerden onaylı bir ilişki.
Ne güzel.
Kaan Yıldırım'ın ailesi Pınar'ı seviyor. Pınar'ın ailesi de Kaan'ı aynı şekilde. Şimdi biz yayın çıkışı o kadar acıkıyoruz ki.
Ay, bir kuzuyu deviririz.
Bir kuzu devirebiliriz.
Evet.
Çünkü canlı yayında ekstra ekstra bir enerji sarf ediyorsun. Müge dedim, hadi dedim seni dedim yayında bahsettiğimiz o kebapçıya götüreyim dedim. Pınar Deniz'in babasının sahibi olduğu, Muhittin Bey'in sahibi olduğu kebapçıya gittik.
Oh, tatlılar.
Muhittin Bey'i ocak başında yakaladık. Genelde ya kasada duruyor ya servis yapıyor.
Nereliler?
Hiç durmuyor.
Kebap olunca.
Adana.
Adanalı.
Adana.
Evet, annesi Siirtli galiba.
Tabii, evet.
Ama her yerde öz Adana yazıyordu.
Tamam.
Öyle.
<laughs> Tamam. Aynen öyle. Bunu da şunu da altını çizelim. 7 kişilik ama hesabımızı da ödedik.
Tabii, öderiz onda.
Muhittin Bey şu dikkatimizi çekti. Kızından bahsederken Gözünün içi parlıyor.
Gözünün içi gülüyor.
Ne güzel. İşte hep anne babaya.
Kızından gurur duyduğunu hissediyorsun.
Evet.
Zaten Tarabya'da o yokuşta komple Pınar Deniz reklamları, fotoğrafları var.
Ay, kadar gurur verici
Bir baba için nasıl gurur verici bir durum.
Gülmeye başlıyor.
Yani
ama yani enerjisi de çok temiz, pırıl pırıl bir genç kız.
Evet.
Yani dediğim gibi yolları açık olsun ya.
Evet. Kaan da ilk kez bir ilişkisi de böyle el ele görüntü veriyor, konuşuyor, mutlu görünüyor yani.
Devam edelim. Mutlular.
Hep mutlu olsunlar.
Nurgül Yeşilçay 14. Uluslararası Taşkent Film Festivali'ne katılmak için Özbekistan'a gitti. Hayranlarının yoğun ilgisi karşısında mutlu olan Yeşilçay bol bol hatıra fotoğrafı çektirdi.
O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Gulchehra Nosirova.
Ekiplerimiz gelen bir ihbarı değerlendirmek üzere acilen Etiler'e geçti. Nesrin Cevadzade'nin hastanelik olduğu haberini aldık. Telaş yaptık.
Hastaneden çıkıyordunuz. Bir problem mi var acaba?
Hastaneden değil, cilt bakımından çıkıyorum.
Hastane kısmı doğruydu ancak sağlık merkezinde sadece cilt bakımı yaptırmıştı. Aman çok sevindik kötü bir durum yok diye.
İyi misiniz? Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Yeni sezon başladı Nesrin Hanım. Artık diziler geliyor falan. Bu sezon nasıl bir Nesrin Cavadzade izleyeceğiz?
Alışılmışın dışında.
Alışılmışın dışında, ne kadar dışında, nasıl? Biraz detay verseniz.
Bırakın sürpriz olsun işte size.
Yani
İş hayatı da rol alacağı dizi de çok hareketli olacakmış. Aşk hayatındaysa sıkıntı var. Sevgilisi Gökhan Alkan'la ayrılmıştı. İddialara göre de ayrılırken sevgilisi Gökhan Alkan'a şunu demişti. Gökhan Alkan'a gerçekten huzurum kalmadı dedi mi? Ya da huzurunu kaçıran neydi? Kafamızda deli sorular.
birkaç gün önce haberler çıktı. Sizin ağzınızdan yazılmış, huzur kalmamıştı, ilişkimiz o yüzden bitti gibisinden.
Evet bu.
Bunlar doğru mu acaba?
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok tatlısınız.
Ya böyle bir açıklamanız var mı?
Çok teşekkür ederim.
Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben inanır mısınız bunların hepsini sizden öğreniyorum. Yani ben de okuyorum.
Ben de basından <laughs> okudum diyormuşum.
Ben de basından öğreniyorum. Yani okudukça öğreniyorum ki vay be ben neymişim diyorum.
İstanbul'da konser veren Emel Sayın sahnedeyken onun yanına giden ve sahneye çıkan Kenan Doğulu Emel ablasını öpmelere doyamadı.
Vallahi çok öpüyorsun beni. Beren duymasın ve görmesin.
Emel Sayın, "Kenancığım aman eşin Beren Saat beni böyle öptüğünü görmesin" deyince Kenan Doğulu gemileri yaktı ve bakın Emel ablasını nasıl öpücüklere boğdu.
Nerede Beren? İşi var. Burada değil. Keşke o da olsaydı. Olsaydı böyle olmazdım.
Muhteşem ya.
Şimdi Kenan Doğulu haklı.
Sevginin
Emel Sayın ve Türkan Şoray insanda şöyle bir bağrından öpme hissi getiriyor değil mi?
değil mi böyle? Ama orada işte çocukluğuna sarılıyorsun, sanatı sevmeye sarılıyorsun, aileye sarılıyorsun, birçok şeye sarılıyorsun.
Evet.
Tabii ki Emel Hanım ve Türkan Hanım'ın nezaketi de tacı oluyor işin yani.
Tabii. Kesin.
Yani işte nezaket kalıcı bir şey hayatta.
Evet.
Yani o kadar kıymetli insanlar ki bağrından öpmüş yani böyle yanağından, her yerinden.
Evet.
Çok
Sevgi taşmış
Şimdi
çok çok mutlu oldum.
artık.
evet, şimdi bir şey duyduk. Emel Sayın biliyorsun annesini ve ard arda belirli aralıklarla kardeşlerini, ablalarını kaybetti. Ve ne kadar yalnız ve mutsuz hissettiğini de bir röportajda dile getirdi.
Canım.
Çok sahne teklifi alıyormuş fakat morali bozuk olduğu için bir türlü toparlanamıyormuş.
Canım. Canım.
Her gün onu arayıp 1-2 saat telefonda konuşup moral veren kişi de Ajda Pekkan'mış.
Yapar.
Evet.
Onlar ne denir?
Dönem arkadaşları.
Ahretlik, kadem, kadim, yani onlar
Tabii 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 tabii.
Evet.
Yol arkadaşları.
bambaşka yol arkadaşlığı yani.
Evet.
Ahtı vefanın bir kere daha ne kadar önemli olduğunu gördüm.
Devam edebiliriz.
Evet.
Devam edelim arkadaşlar.
Herkese eşit, güneş herkese aynı doğmuyor maalesef. Şansını biraz da kendisi sağlayan, hatta zorlayan Ahsen Eroğlu, Cem Yılmaz'la sete çıkmadan, Isaac filminde rol almadan önce kısa bir tatile çıktı. Kendisine bir güzellik, sabah akşam ofiste olan bize de nispet yaptı adeta. Buket Aydın, iş insanı Hakan Cengiz'le iyilik hareketine başladı. İkili SMA hastası bir bebeğin ailesine ev hediye edecek.
O SMA'lı bebeklerin ailelerine buradan bu vesileyle, siz de vesile olmuş oluyorsunuz bir iyiliğe, seslenmek istiyorum. Ne olur Instagram hesabım üzerinden bana ulaşın. Şimdi ben niye böyle dedim? Çünkü Hakan Bey yeni yaptığı ve satışa sunduğu projesinden evi olmayan, yani bunu altını çizmek istiyorum. Evi olmayan, ev sahibi olmayan SMA'lı bir bebeğin ailesine ev hediye edecek. Ve bunu benim vasıtamla yapacak.
Buket Aydın, eski sevgilisi Emir Sarıgül ve Sibel Can çiftiyle Bodrum'da pişti olduğu iddiasına cevap verdi.
Hayır hayır ya, böyle bir şey yok arkadaşlar. Bir de şöyle oldu, ben sizleri de anlıyorum aslında. Şöyle bir durum var. Şimdi hani elinizde tek bir done, tek bir şey olduğu için hani geçmişe dayalı. Bunun üzerinden zaman da geçse hani siz de ister istemez tabii ki hani bunu ön plana çıkartmak zorunda kalıyorsunuz. Dediğim gibi hani yeni bir şey gelene kadar bu bence böyle devam edecek. O yüzden ben sizi de anlıyorum ama birçok şey sadece dedikodu olarak kalıyor. Zaten biliyorsunuz bir şeyler var olduğu zaman hani sizler zaten çok başarılı olduğunuz için yakalıyorsunuz. Aynen, o yüzden öyle şeyler yok.
Danilo Şef çölde menemen yaptı. MasterChef Türkiye'nin sempatik jüri üyesi İtalyan şef Danilo Zanna çok ilginç bir yemeğe imza attı.
Soğanlı mı soğansız mı olurdu mu acaba? Şakşuka. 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 Yeah. This is Turkish şakşuka. Şakşuka is a menemen. With onion or without onion? With onion. Bak işte çözdük. Baş Mısır sorarsanız cevabı vardır.
Danilo Şef Mısır'a yaptığı seyahatinde hem çölde safari yaptı hem de çöldeki tüm imkansızlıklara rağmen menemen yapıp ekmek pişirmeyi de ihmal etmedi.
Bu ekmek ismi Mısır'la hops demek yani. Oo, sert. Bayağı sert.
Hamur mayalı mı?
Mayalı mayalı çünkü çekince geri dönüyor. Bu demek ki mayalı.
Danilo Şef bu keyifli ve eğlenceli dakikaları kayda aldı. YouTube kanalında bu anları saniye saniye yayınladı.
Oo, Habibi. Teşekkür nasıl söyleniyor? Şükran. Şükran. Biraz acı biber. Biraz ama. <laughs> Acı ile arada çok iyi değildir yani. Oo şef. Perfect, perfect. Ya. <laughs>
Mısır'da çölün ortasında bir bedeviyle menemen yapan Danilo Şef'in görüntüleri sosyal medyada hayli ilgi çekti.
Bizim Beduino menemen hazır oldu. Gerçekten efsane. Şimdi yeme zamanı. Şimdi tam şamandıra zamanı. Acaba bunu öyle şey... Çok teşekkür ederim. Thank you. Teşekkür ederim. Şükran. Teşekkür ederim. Ben Türkçe öğretiyorum. Kaç puan acaba? Her şey için Türkçe konuşuyordum.
Şükran.
Her şey. Çok cezil. Çok cezil.
Çok cezil Şükran.
Çok cezil Şükran. <laughs> Şükür.